Merhaba arkadaşlar, Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte MantaPay versiyon üç testnetine katılacağız. Öncelikle arkadaşlar, videomuza başlamadan önce Airdrop Mühendisi YouTube kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bizlerden anında bir şekilde haberdar olmak için de bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Haydi gelin testnetimize başlayalım. Öncelikle arkadaşlar, Manta Network'ün Medium sayfalarına paylaşmış olduğu makale üzerinden testnetimizi yapacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi MantaPay testnet versiyon üç arkadaşlar. Bizlere testneti nasıl yapacağımızı adım adım göstermişler. Öncelikle bizlerin Polkadot cüzdanına ihtiyacı var. Polkadot cüzdanımızı da bu site üzerinden kurabiliriz arkadaşlar. Açıklamalar kısmına bu sitenin linkini bırakacağım. Görmüş olduğunuz gibi buradan Download for Chrome butonuna tıkladığınızda bizlere Chrome web mağazasına aktarıyor ve buradan Chrome'a ekle dediğinizde Polkadot cüzdanınızı kurmuş olacaksınız. Burada da zaten aşağı kısımda da videosu mevcut. Videosunu izleyerek de kurabilirsiniz. Şimdi ben cüzdanınızı kurduğunuzu varsayıyorum. İkinci adımıma geçiyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar Manta Signer'ı indirmemizi söylemiş bize. Hemen bunun üzerine tıklayalım ve görmüş olduğunuz gibi bize direkt olarak böyle bir siteye aktarıyor. Buradan Download Manta Signer dediğimizde görmüş olduğunuz gibi aşağı kısımda indirme başlatılıyor. Hemen bunu da hızlı bir şekilde indirdikten sonra hep beraber kuralım ve testnetimize başlayalım. Şimdi bu indirme işlemi bitince tekrardan sizlerle birlikte olacağım. Görmüş olduğunuz gibi indirmemiz tamamlandı. Hemen burada üzerine tıklayalım. Yine de çalıştır butonuna tıklıyorum. Next diyorum, next diyorum ve indir diyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Manta Signer'ı bu şekilde kurduktan sonra Create New Wallet diyoruz arkadaşlar. Ve burada bizlerden bir şifre oluşturmamızı istiyor. Hemen ben şifremi giriyorum. Görmüş olduğunuz gibi şifremi girdikten sonra Next butonuna tıklıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi şuradaki göz ikonuna tıkladığımda bana gizli kelimeler verecek. Bu gizli kelimeleri ben güvenli bir şekilde not kağıdıma yazıyorum ve saklıyorum. Bunu mutlaka yapmayı unutmayalım. Her videomuzda da sizler için söylüyoruz. Private key'lerimizi güvenli bir yerde mutlaka saklayalım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kaydetmiş olduğum kelimeleri benden tekrar girmemi istiyor. Bu şekilde tekrardan girdikten sonra confirm butonuna tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi işlemimizin bittiğini söylüyor. Finish butonuna tıkladığımda da biraz önce yazmış olduğumuz şifremizi bize tekrardan girmemizi söylüyor. Ben şu şekilde hemen yazıyorum ve unlock butonuna tıklıyorum. Bu şekilde de görmüş olduğunuz gibi adresimizi kurmuş bulunduk. Şimdi gelin testnetimize devam edelim. Evet, şimdi bizler testnetimizi gerçekleştirmek için test tokenlarımıza ihtiyacımız var. Test tokenlarımızı da görmüş olduğunuz gibi Discord kanallarına giderek testnet versiyon üç faucet kanalından testnet tokenlarımızı alabiliyormuşuz. Buraya koymuş oldukları linkin üzerine tıklıyorum. Discord gruplarına geldikten sonra arkadaşlar buradaki tamamlandı bölümüne tıklıyorum ve aşağı indikten sonra kuralları okudum ve kabul ediyorum ikonunu işaretleyip gönder butonuna tıklıyorum. Daha sonrasında buradan istersek bu emojilere tıklayabiliriz. Burada bizlerin verify yapması gerekiyor. Yani doğrulama işlemlerimizi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Buradaki verify butonuna tıklıyoruz ve burada bize bazı kelimeler veriyor. Bu kelimeleri buradaki butonun üzerine tıklayarak yazıyoruz arkadaşlar. Kelimeleri de bu şekilde yazdıktan sonra bize sol tarafta bir sürü kanallar açılıyor. Burada istersek sohbet edebiliyoruz genel chat bölümünden. İstersek burada farklı farklı kanallar var. Fakat bizler MantaPay testnetini yapacağımız için şu anda burada MantaPay versiyon üç faucet kanalına gelerek sol taraftan buradan test tokenlarımızı alacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada da zaten bizleri bilgilendirmiş. Mover test token'ını almak istiyorsak MetaMask cüzdan adresimizi girecekmişiz. Eğer K A R, K S M ve D O L test tokenlarını almak için de arkadaşlar Polkadot cüzdan adresimizi girmemiz gerekiyor. Hemen ilk önce ilk baştan başlayalım. Mover test token'ımızı alalım ve MetaMask cüzdan adresimizi girelim. Öncelikle arkadaşlar MetaMask cüzdan adresimizi girmeden önce bizler buraya testnetler için kullandığımız, hiçbir şekilde gerçek para göndermeyeceğimiz cüzdan adresimizi girmemiz gerekiyor. Her videomuzda da bunları size söylüyoruz zaten. Mutlaka dikkat edelim. Buraya şimdi arkadaşlar gimme yazdıktan sonra görmüş olduğunuz gibi dört farklı belirteç çıkıyor. Öncelikle biz Mover test token'ını alacağımız için buradan Mover'ı seçiyoruz ve buraya MetaMask cüzdan adresimizi yazmamızı istiyor. Hemen şu şekilde MetaMask'a gidiyorum arkadaşlar. MetaMask'a geldikten sonra görmüş olduğunuz gibi testnetler için oluşturmuş olduğum testnet cüzdanımı kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Daha sonrasında enter dediğimde Mover test tokenlarım MetaMask cüzdan adresime geldi. Şimdi aynısını K A R, K S M ve D O L için de yapacağım. Fakat bu sefer Polkadot cüzdan adresimi gireceğim. Yine buraya slash gimme yazdığımda arkadaşlar buradan K R'ı seçiyorum. Hemen buraya Polkadot cüzdan adresimi yapıştırıyorum. Polkadot cüzdan adresimi de cüzdanımı kurduktan sonra üzerine tıklıyorum ve buraya copy adres butonuna tıkladıktan sonra buraya yapıştırıyorum ve bu şekilde test tokenlarımı alıyorum arkadaşlar. Şimdi ben K R'ı aldım. K S M ve D O L kaldı. Aynısını K S M ve D O L için de yapıyorum. Buraya hemen adresimi yapıştırayım. Bunun için de alayım. Şimdi D O L için de alıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bütün test tokenlarımı bu şekilde almış oldum. Test tokenlarımı aldıktan sonra eğer sizler testnette farklı sorunlarla karşılaşırsanız buradaki testnet help kanalına gelerek sorularınızı sorabilirsiniz. Daha farklı etkinlikler veya farklı şeylere katılmak için de buradaki kanalları kullanabilirsiniz. Ek olarak buradan Open Ticket kanalına gelerek Create Ticket butonuna tıkladığınızda birebir adminler ve moderatörlerle iletişime de geçebilirsiniz. Şimdi gelin testnetimize geçelim. Hemen testnet sayfamıza bu şekilde geliyoruz ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu şekilde ben hem MetaMask'ımı hem de Polkadot cüzdanımı bağladım. Sizler de sağ üst köşeden Connect diyerek bağlayabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar iki farklı opsiyon var. Ben buradaki iki farklı opsiyonu Bridge ve Z K Transact bölümlerini deneyerek işlemlerimi gerçekleştireceğim. Hemen iki bin tane dolumu Z K Dola dönüştürelim burada. Ben bunun yaklaşık olarak iki yüz tanesini dönüştüreyim. Buradaki butonun üzerine tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi benden Polkadot cüzdan şifremi istedi. Hemen buraya şifremi giriyorum. Görmüş olduğunuz gibi işlemim onaylandı ve iki yüz adet dolum dönüşmüş bulundu. Daha sonrasında ise buradan birazcık bridge işlemi yapalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buradan Kusoma'yı seçiyorum. Buradan da Dolphin'i seçiyorum ve buradan üç tanesini submit yaparak bridge diyorum. Transaction butonuna tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi bu şekilde işlemimi onaylıyorum arkadaşlar. altı tane göndermiş bulundum şu anda. Hemen buradan arkadaşlar Moonriver'ı seçiyorum. Moonriver'ın da dört tanesini bridge'leyelim. Buradan submit butonuna tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi buradan onaylıyorum arkadaşlar. Şu an benim MetaMask'ımda bulunan test tokenlarım Polkadot cüzdan adresime bridge'lemiş bulundum. Yani bu şekilde köprülüyorum. MetaMask'ta bulunan Mover'larımı Polkadot'a aktarıyorum. Bu şekilde de işlemim onaylanıyor. Bir testnet'e göre oldukça hızlı gerçekleşiyor işlemler. Oldukça da güzel bir şey bu. Görmüş olduğunuz gibi Mover'larım da bu şekilde geldi. Mover'larımı Z K Mover'a dönüştürebilirim istersen. Buradan da iki tanesini to private diyerek bu şekilde dönüştüreyim. Görmüş olduğunuz gibi birçok kombinasyon mevcut. Bu şekilde bütün kombinasyonları ne kadar çok işlem yaparsanız, ne kadar çok bütün opsiyonları denerseniz sizler için o kadar iyi olacaktır. Zaten testnetlerin de amacı bu. Bu işlemler sayesinde arkadaşlar ekip tarafından seçilirsek airdrop kazanılacağımız belirtilmiş. O yüzden elimizden geldiğince bütün adımları birer birer yapıp airdrop kazanmaya çalışalım. Görmüş olduğunuz gibi buradan da iki tanesini seçiyorum ve to private diyorum. Bu işlemim de onaylandı görmüş olduğunuz üzere. Kar tokenlarım da bu şekilde gelmiş. Hemen bunların da beş tanesini bridge'leyelim arkadaşlar. Buradan tekrardan benden şifremi girmemi istedi. Buradan şifremi giriyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi işlemim bu şekilde onaylandı. Şu an burada bütün bulunan belirteçleri bridge'lemiş bulundum. Şimdi Z K Transact bölümüne gelerek de göndermiş olduğum karların belli bir kısmını da bu şekilde Z K kara dönüştüreyim. Bu işlemim de görmüş olduğunuz gibi onaylandı. Şimdi arkadaşlar videonun başında sizlerle birlikte Manta Signer diye bir uygulama indirmiştik. Şimdi o uygulama ne işe yarıyor derseniz de sizlere onu da göstereceğim. Öncelikle şu kısımda Connect Signer butonu olması gerekiyor. Eğer Connect Signer butonu bulunmuyorsa tarayıcımızı tamamen kapatıyoruz ve Manta Signer uygulamasını açıyoruz arkadaşlar. Şifremizi girdikten sonra Start butonuna tıklıyoruz. Start butonuna tıkladıktan sonra tarayıcımıza girip testnetimize giriş yapıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ondan sonra burada sizlerde görünecektir. Bu ne işe yarıyor derseniz burada görmüş olduğunuz gibi Z K Transact bölümünde yapmış olduğumuz işlemleri burada elimizde ne kadar var onları görüyoruz bu şekilde. Şimdi arkadaşlar MantaPay testnetimizi yaptıktan sonra buradaki Gleamio etkinliğine katılmamız gerekiyor. Büyük ihtimalle de zaten bu Gleamio'ya katılanlara airdrop verecekler. Görmüş olduğunuz gibi yedi günümüz kalmış zaten. Burada öncelikle arkadaşlar kolay sosyal medya görevleri var. Onları yapıyoruz. Hemen hızlı bir şekilde ben bunları yapıp geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi sosyal medya görevlerini yaptım ve burada bizlerden Calamari Wallet adresimizi istiyor.
Peki Calamari Wallet adresimizi nasıl elde edebiliriz derseniz de gelin hep beraber sizlerle birlikte yapalım. Öncelikle arkadaşlar bu siteye gidiyoruz ve bu siteye gittikten sonra arkadaşlar bizlerin Polkadot cüzdanına bir bildirim gelecek. O bildirimi onaylıyoruz arkadaşlar. Bildirimi onayladıktan sonra hemen buradan Settings bölümüne geliyoruz ve buradaki Metadata bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Metadata bölümüne geldikten sonra Update Metadata butonuna tıklıyoruz. Bazen burada buton çalışmayabiliyor. Sayfamızı tekrardan yenileyelim ve tekrardan Metadata bölümüne gelelim ve buradaki Update butonuna tıklayalım. Ha, buradan arkadaşlar Polkadot cüzdanımızı seçmemiz gerekiyor. Buradan Polkadot cüzdanımızı seçtikten sonra Update Metadata bölümüne tıklıyoruz. Yes butonuna tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şimdi Polkadot cüzdan adresimize gidelim ve buradan arkadaşlar şuradaki iki noktanın üzerine tıklayıp buradaki buradaki butonun üzerine tıklıyoruz ve Calamari Parachain karşımıza direkt olarak çıkıyor. Bunun üzerine tıklıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu bizlerin Calamari cüzdan adresi oluyor. Hemen bunu kopyalıyorum ve Gleam sayfama geliyorum. Buradaki yere yapıştırıyorum arkadaşlar. Burada da zaten bizlere söylemiş. D ile başlayacak yani cüzdanımız. Continue butonuna tıklıyorum. Evet, şimdi buraya kadar Gleam görevlerimizi yaptık. Sırada şimdi buradaki işlemlerimiz var. Bizler için ne yapmamız gerektiğini anlatmış zaten. Hemen burada bulunan makaleye giderek ne yapmamız gerektiğini öğrenelim. Linke tıklıyorum ve bizleri böyle bir sayfaya aktarıyor arkadaşlar. Testnet ile ilgili bizlere burada yapmamız gereken şeyi söylemiş. Hemen testnet sayfamıza gidelim ve buradan arkadaşlar private seçelim. İki tarafta private olması gerekiyormuş. Buradan belli bir miktar sayı girelim arkadaşlar. Kaç tane girelim? on dokuz tane girelim. Buraya da Z K adres yazmamızı istiyor. Hemen buradaki Z K adres butonuna tıklayalım. Buradaki Z K adresimizi kopyalayalım ve buraya yapıştıralım arkadaşlar. Daha sonrasında Private Transfer butonuna tıklayalım. Hemen bizleri Manta Signer uygulamasına bildirim geliyor. Buraya şifremizi girmemizi istiyor. Buraya şifremizi giriyoruz. Daha sonrasında burada bulunan butona tıklıyoruz ve işlemimizi bu şekilde onaylıyoruz arkadaşlar. Şimdi işlemimizin onaylanmasını bekliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Polkadot cüzdanımızdan da bir bildirim geldi ve o bildirimi de onaylamak için şifremizi giriyoruz. İşlemimiz birazdan onaylanacaktır ve görmüş olduğunuz gibi işlemim onaylandı. Daha sonrasında burada bulunan Explorer butonunun üzerine tıklıyoruz ve biraz önce yapmış olduğumuz işlemimizin detaylarına gidiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada işlemimizin detayları mevcut. Gleamio'da bizden istediği şey neydi arkadaşlar? U R L'sini, yani işlem geçmişimizin U R L'sini istiyordu. Hemen buradaki U R L'yi kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında buradan devam et butonuna tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bizlerden farklı bir işlem yapmamızı istiyor.
Bu işlemimizde arkadaşlar private ile private seçerek işlem yapmıştık. Fakat yetkililerden öğrendiğime göre burayı public, burayı private yapmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Yani sizler burayı public, burayı private yaptıktan sonra işlemlerinizi yapın. İşleminiz onaylandıktan sonra burada çıkacak olan Explore butonuna gidin ve aynı şekilde U R L'sini kopyalayıp buraya o şekilde yapıştırın. Eğer yanlış yapan olduysa da yetkililer bunun herhangi bir sorun yaratmayacağını söyledi. O yüzden endişe yapmaya gerek yok. Şimdi gelin ikincisi, yani public işlemimizi yapalım. Bunun için de arkadaşlar burayı private, burayı da public seçmemiz gerekiyormuş. Hemen buradan seksen tanesini şu şekilde to public diyerek tekrardan Manta Signer'a bir onaylama geliyor. Şifremi giriyorum ve onaylıyorum arkadaşlar. Bu şekilde işlemimin onaylanmasını bekliyorum. Tekrardan Polkadot cüzdanıma gelen bildirimi de şifremi yazarak onaylıyorum. Onaylandıktan sonra buradaki Explore butonunun üzerine tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi açılan sayfanın U R L'sini kopyalayıp bu şekilde buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Bu işlemimiz doğru oldu. Daha sonrasında yetkililerin bana söylemiş olduğu en önemli şeylerden biri ise arkadaşlar geri bildirim formunu, yani feedback'i doğru bir şekilde hata yapmadan doldurmamı söyledi. Yani en önemlisi aslında buradaki geri bildirim formumuzu, feedback'imizi hatasız bir şekilde doldurmamız gerekiyor. Hemen buradaki testnet versiyon üç geri bildirim formu butonunun üzerine tıklıyoruz ve açılan sayfada arkadaşlar Let's Go butonunun üzerine tıklayarak işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Burada bize sorulan soruları cevaplıyoruz. Altıncı soruda ise arkadaşlar testnet'te hangi cüzdanımızı kullandığımızı soruyor. Dolphin cüzdan adresimizi soruyor. Bunun için de hemen testnet sayfamıza gidelim ve burada görmüş olduğunuz gibi Polkadot cüzdan adresimiz bizleri karşılıyor. Buradaki cüzdan adresimizi şuradaki butonun üzerine tıklayarak kopyalayalım ve buraya hemen hızlı bir şekilde yapıştıralım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Daha sonrasında tamam butonuna tıklayalım. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar private işlemimizin tekrardan bize buradan U R L'sini yapıştırmamızı söyledi. En önemli şey arkadaşlar buraya doğru olanı girmek. Hemen tekrardan testnet sayfamıza geri geliyoruz. Burayı public işaretliyoruz. Burayı da private işaretliyoruz arkadaşlar. Hemen buradan bin iki yüz tanesini to private diyerek işlemimizi yapalım. Polkadot cüzdanımıza gelen bildirimi onaylayalım ve işlemimiz onaylandıktan sonra tekrardan buradaki Explorer butonuna tıklayalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi private işlemimin U R L'sini şu üst kısımdan C T R L C yaparak kopyalayalım ve buraya yapıştıralım arkadaşlar. Zaten yetkili kişi de en önemli kısım feedback formunu doğru bir şekilde doldurmanız gerekli demişti. Daha sonrasında buradan OK butonuna tıklayalım.
En son sorumu da cevapladıktan sonra işlemlerimiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım MantaPay üzerinden de güzel bir airdrop kazanabiliriz. İşlemlerimizi en ince ayrıntısına kadar sizlere göstererek airdrop ihtimallerini değerlendirdik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız Airdrop Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve bizlerden anında bir şekilde haberdar olmak için de bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın.